TikTok bana niye bam yaptın? İyi? Niye bam bana koydun iyi? TikTok benden uğraşma. Ben engelliyim, tamam mı? Benden uğraşma TikTok. Tamam mı? Orasını burasını açanlara çitmiyorsun değil mi TikTok? Bamlamıyorsun. Geliyorsun beni bamlıyorsun. Orasını burasını açanlara bamlara. Engelliyim arkadaşlar. Ben niye bamlatıyorsunuz? Zaten sakatı engellileri bamlarsınız. Tamam mı TikTok? Şu kafana iyi sok TikTok. Kafana iyi sok. Kafana iyi sok bunu. Bizi engelleme. Banlama bizi. Bizim yayınımızı kapatma. Ne yapıyoruz sana biz? Küfür edenleri kapatmıyorsun da benim yayınımı mı kapatıyorsun? Küfür edenlerin yayınını kapat bir de. Git onların yayınını bir kapat da bir göreyim. Yürü. Küfür edenlerin yayınını hiç kapatmıyorsun.